Herkese merhabalar, ben Ali. Bugün sizlere Clash of Clans'ın yeni getirdiği etkinliği sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bu etkinlik parasız bir şekilde bedavaya elmas kazanabileceğiniz bir etkinlik. Normalde bu videoyu dün çekecektim ama bir takım sıkıntılardan ötürü çekememiştim. Şu anda daha motivasyonluyum ve çekebileceğimi düşünüyorum. İlk başta Google'a girip üst taraftaki araştırma kısmına tıklıyoruz. Sonra buraya yazıyoruz ki event.clashofclans.com. İsterseniz Clash Royale yazabilirsiniz. Bu tamamıyla değişir. Tabi ikisi de aynı site bu arada. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Enter'a tıklıyorum ve bizi şu anda bir yükleme ekranında bekletiyor. Ve bu ekran biter bitmez bizi böyle bir yere alıyor. Normalde bunun sesi vardı arkadaşlar ama aşırı yüksek sesli olduğu için ben sesini kapatmayı tercih ettim. Bir de benim hesabım burada bağlanmış. Normalde yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Bu sağ üst tarafta login yazar ve buraya siz Clash of Clans hesabını Supercell ID'ye bağlı değilse ilk önce bir bağlayın. Ki zaten onun da videosunu çekmiştim. Kartlar bölümüne bırakırım şimdi. Hesabınızı bağladıktan sonra o bağladığınız Gmail hesabını buraya giriyorsunuz. Sonra Gmail hesabınıza kod gidiyor. O kodu da buraya yazıyorsunuz ki %100 sizin olduğu anlaşılsın. Ve bu sayede hesabınıza buraya girebiliyorsunuz. Ve giriş hediyesi olarak 25 elmas hediye ediyorlar. Sonra zaten şimdi göstereyim. Şurada Clash of Clans World Champions Finals'a girelim. Bu arada bu dediğimi telefondan da yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Ben şu anda bilgisayardan video çekmek zorundayım. O yüzden bilgisayardan çekiyorum. Sonra buradan aşağı doğru iniyoruz. Burada yazıyor ki tahmin ediyorsunuz arkadaşlar bu arada. Mesela diyelim ki çok ünlü bir klan var. Queen Walkers isminde, yani kraliçe yürütenler. Onunla başka bir takım diyelim ki kapışıyor. Siz Queen Walkers 14 yıldıza 13 yıldız yendi dersiniz. Maçın sonucu da yaklaşık buna benzer. Yani çok yakın çıkar. Siz de ona göre puan alırsınız ve ona göre hediyeler kazanırsınız. Şu şekilde hediyeleri görelim. Bu arada çok güzel hediyeler gördüm Clash of Clans adına. Clash Royale adına çok güzel görmedim, ne yalan söyleyeyim. Yani 300 altın Clash Royale'de hiçbir şey değil. Ama 100 elmas aşırı güzel bir şey Clash of Clans'ta. Neyse. Bakın. En sonunda 500 elmasa kadar çıkıyor Clash of Clans. Bu kadar hediyeyi alıyorsunuz. Üstüne sonunda 500 elmas daha kazanıyorsunuz. Yani o yüzden %100 katılmanızı tavsiye ederim. Dediğim üzere böyle ilerliyor. Sonra ilerledikçe alabiliyorsunuz. İsterseniz alttan başka hesabınızla da giriş yapabilirsiniz. Clash Royale hesabınızla da daha doğrusu. İsterseniz başka Clash of Clans hesabınızı da bağlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Evet, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Yeah, oh, yeah, oh, yeah.